Herkese merhaba. Seçimlere az bir süre kaldı. Bu yüzden de gelin hep birlikte seçim hukuku nasıl olur, sandıklarda nasıl oy kullanacağız, hangi oylar geçerli, hangi oylar geçersiz, bu ittifaklar kafa karıştırıcı, nereye mühür basacağız, bunları bir konuşalım istiyorum. Ben de geçtiğimiz son on yıldır seçimlerde görev alıyorum. Gerek müşahit olarak gerek sandık görevlisi olarak. Dolayısıyla buradaki bilgimi, birikimimi, okuduklarımı, tecrübemi sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikle iki bin on üç seçimleri nasıl olacak bir onu konuşalım. Seçim yasası değişti. Yepyeni bir seçim süreciyle aslında karşı karşıyayız ve bu seçim, değişen seçim kanunu aslında bize bir ittifaklar zemini ve çok partili bir düzen sonucunu doğurdu ve bir metrelik bir seçim pusulasından bahsediliyor. Çok parti olmasından kaynaklı olarak. Şimdi on dört Mayıs'ta biz pazar günü iki tane oy pusulası alacağız. Bunlardan bir tanesi milletvekili seçimi, öbürü ise Cumhurbaşkanlığı seçimi olacak. Cumhurbaşkanlığı seçiminde dört tane aday var. dört adaydan bir tanesine evet ya da tercih mührünü basacağız. E, milletvekili seçimlerinde ise birden fazla ittifaklar var. İttifakların içinde hiç dahil olmamış partiler var. Bu evet ya da tercih mührünü basacağımız yer bir partinin, seçeceğimiz bir partinin ambleminin üzeri olabilir ya da ona ayrılmış kare bölüm içinde olabilir. Eğer parti ittifaklar içerisinde yer alıyorsa ve siz örneğin hem partiye hem de ittifak içindeki başka bir partiye, örneğin hem İYİ Parti'ye hem C H P'ye mühür bastınız. Bu durumda oy geçerli sayılıyor ancak bu oy hiçbir partiye değil ittifaka sayılıyor. İttifak adına alınmış bir oy olarak değerlendiriliyor. Ancak ittifak dışında iki partiye oy verirseniz, mührü basarsanız oyunuz geçersiz oluyor. Örneğin bir oyunuzu AK Parti'ye, öbür oyunuzu C H P'ye attığınız zaman bu oy geçersiz oluyor. Yine ittifaklarda hiç yer almamış, örneğin Memleket Partisi, bir oyunuzu Memleket Partisi'ne, öbür oyunuzu e, İYİ Parti'ye attığınız zaman yine oylarınız geçersiz oluyor. E, dolayısıyla bu ittifaklar içerisindeki partilerin e, partilere özellikle hiç bunlara da takılmadan mümkünse sadece e, partinize, oy vereceğiniz partinize mührü basmanızda fayda var geçerli olması adına. E, ikinci tur ne zaman yapılacak? İki hafta sonra, yani yirmi sekiz Mayıs'ta yapılacak. yirmi sekiz Mayıs Pazar günü yapılacak. İkinci tur niye yapılacak? Şayet Cumhurbaşkanlığı seçiminde elli artı biri herhangi bir aday almazsa o zaman en çok oyu alan iki kişi pazar günü yapılacak seçimde tekrar oylanacak. Yine aynı şekilde mührü, tercih ya da evet mührünü bir tanesinin üzerine basacağız.
Seçimlere nasıl gideceğiz? Hepimizin hangi sandıkta seçim oy kullanacağına dair evlerimize posta yoluyla bildirim gelecek. Yine E-Devlet üzerinden de bunu kontrol edebiliyorsunuz. T C kimlik numaranızın olduğu bir kimlik kartınızla birlikte mutlaka gidin. E, gittiğiniz zaman saat beşe kadar e, oy kullanabiliyorsunuz. E, beşte en geç sırada olmuş olmanız gerekiyor. Aksi takdirde oy kullanamazsınız. Oy kullanırken cep telefonu, kamera gibi herhangi bir görüntülü cihaz sokamıyorsunuz. Dolayısıyla yanınızdaysa bunu sandık görevlilerine teslim etmeniz gerekiyor. Eğer engelli bir seçmen değilseniz bu durumda sandığa tek başınıza e, girerek oy kullanıyorsunuz. Kullandığınız oy e, geçersiz oldu denilerek yeni bir oy pusulası almayı talep edemiyorsunuz. Her kişiye yalnızca bir tane oy pusulası veriliyor. Dolayısıyla oy kullanırken dikkat edin. Ee, yine hızlı yayılan yanlış bir bilgi var. Diyelim ki tercih ve evet mührü, artık hangisi olacaksa bunlardan bir tanesini pusulaya bastınız. E, katladınız. Katladığınız zaman diğer başka bir adayın üzerine e, bu e, izi kaldı. Oradaki damganın izi geçti. Bu durumda oy geçersiz olur mu? Hayır, olmaz. O yüzden bu konuda bir endişeniz olmasın. Burada tercih ve evet mührünün doğru basıldığı parti hangisi ise oy ona yazılır. Kişi okuma ve yazma bilmiyorsa sandık kurulu başkanı herkesin duyacağı şekilde kurul önünde ona bir açıklayıcı bilgi verir. Fakat kişi okuma yazma bilmiyor diye yanında herhangi bir kişiyle, refakatçiyle oy kullanma bölümüne gidemez. Üzerinde tercih ve evet mührü dışında başka herhangi bir şekilde imza, tarih, yazı olan pusulalar geçersizdir. O yüzden böyle bir pusula ile karşılaşıyorsanız hemen bunu bildirin. Sandık başkanına e, itirazı itiraz edilebilir. Sandık görevlilerine de itiraz bildirilebilir herhangi bir itiraz halinde. İtiraz tutanağı yazılmazsa o zaman ciddi yaptırımlar var. Bunu biliniz lütfen. Sandık başkanı bir yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılabiliyor eğer itirazı tutanağa almazsa. Yine sandık kurulu üyeleri haklı bir sebep olmaksızın sandığa seçim günü sandık başına görev yerine gelmezlerse bu durumda elli günden az olmamak kaydıyla para cezasına hükmolunur. Yine haklı bir sebep olmaksızın sandığı terk ederlerse de bir yıl hapis cezası ile cezalandırılırlar ve bu seçim e, suçlarına ilişkin cezalar ertelenemez, hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararı verilemez. Dolayısıyla bu hapis cezaları uygulanır. O yüzden de herhangi bir itirazınız varsa bildirin. Sandık başkanı mutlaka tutanağa geçirmek zorunda ya da herhangi bir görevli orayı terk ederse de bunu da mutlaka bildirmenize fayda var.
Peki oy sayımı nasıl yapılacak? Oy sayımı açıktır. E, açıklık esastır. Açıklık ilkesi esastır. Dolayısıyla müşahitler ve sandık görevlileri ile o sandıkta oy kullanan seçmen oy sayımına katılabilirler. Tutanaklardan müşahitler ve sandık görevlileri bir suret alabilir isterlerse. Yine itirazlar Cumhurbaşkanlığı seçimi için pazartesi günü saat on yediye kadar, yani on dört Mayıs Pazar günü seçim yapıldı. on beş Mayıs Pazar günü saat on yediye kadar. İkinci tura kalırsa yine aynı şekilde bir gün sonra on yediye kadar. Milletvekilliği seçimleri için itirazlar ise e, Salı günü saat on beşe kadar yapılır. Yani on dört Mayıs Pazar günü oy kullandık. Pazartesi on beş, on altı Mayıs Salı günü saat on beşe kadar itirazlarımızı yapacağız. Şimdi bazı sorular geliyor. Yüksek Seçim Kurulu'nun daha önce aldığı teamüllere aykırı, demokrasiye e, uygun olmayan, olmadığını düşündüğüm e, ve çok tartışılan, gündeme gelen kararları vardı. Bunlardan bir tanesi mühürsüz oyların geçerli olduğu yönünde bir karardı. Mühürsüz oylar geçerli sayıldığı için bu seçimde de ya böyle bir şey olursa o zaman Yüksek Seçim Kurulu ne karar verecek diye sorular geliyor. E, Yüksek Seçim Kurulu'nun bir içtihadı haline gelmiş oldu bu. Dolayısıyla bundan farklı bir karar e, beklenmez, beklenmemeli ve vermemeli. Yine aynı şekilde İstanbul Büyükşehir Belediye seçimlerinin iptaline karar verdi. Bence yine hukuksuz bir kararla. Yalnız ne yazık ki Yüksek Seçim Kurulu kararlarına karşı herhangi bir itiraz merci olmadığı için bu kararlar e, uygulanıyor ülkemizde ve bir an önce aslında e, umuyorum e, yeni e, iktidar ve yeni bir e, yasal düzenleme, düzenlemeler ve yine aynı şekilde anayasal düzenlemeyle bu Yüksek Seçim Kurulu kararlarının hiçbir şekilde itiraz edilemeyeceğine yönelik tüm maddelerde değiştirilir. Çünkü demokrasi önünde çok büyük bir demokratik irade gaspı olarak değerlendiriyorum ben bu maddeleri de bir noktada. Ee, konumuza gelelim. altı sıfır beş iki bin on dokuz tarihli bir karar verdi ve İstanbul Büyük Seçim İstanbul Büyükşehir Belediye seçimlerinde dedi ki usulüne uygun seçim kurulu oluşturulmamıştır. Bu yüzden de bu seçimi iptal ediyorum dedi ve sandığa atılan dört oydan üçünü geçerli kabul edip bir tanesini etmedi. Aslında aynı sandık görevlileri tarafından e, yapılmış ve e, kararlaştırılmış ve sonuca bağlanmış oylardı bunlar. E, normalde burada baroların çok büyük itirazları oldu. Hepimizin çok büyük itirazları oldu. Ben de hatırlıyorum çok fazla basında bu konuyu da tartıştığım bir dönemde. Bu dönem basından biraz uzak kaldığım bir dönem. Böyle YouTube videolarıyla size ulaştığım bir dönem. Çünkü bu seçime iki kişi gideceğiz. Karnımda Aras bebekle birlikte oy kullanacağım. O yüzden de biraz daha sağlığıma önem verdiğim bir süreç içerisindeyim.
Normalde seçim kurulunun oluşumunda seçime katılan siyasi partilerinin hiçbir şekilde bir müdahalesi olmadığı halde Yüksek Seçim Kurulu'nun verdiği bu karar sonucunda biz ikinci seçime gittik. Fakat e, Türk milleti kimin mağdur edildiğini, nasıl mağdur edildiğini çok net bir şekilde gördüğü, haklıyı ve haksızı net bir şekilde ayırdığı için ezici bir çoğunlukla, daha fazla bir oy oranıyla Yüksek İ B B İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçimlerini Ekrem İmamoğlu kazandı. E, dilerim bu seçimlerde de yine Yüksek Seçim Kurulu bu şekilde tartışılan başka kararlar vermez. Dilerim sandık güvenliğini en doğru şekilde sağlayan muhalefet partilerinin olduğu ve bu konuda insanların da daha fazla bilgilendirildiği, içlerinin rahatlatıldığı bir iki hafta yaşarız. Çünkü biz, bizim görevimiz, evet yine sandıkların başında olacağız. Evet yine her birimiz oy kullanacağız. Ancak sonrasında artık görev bir noktada partilere kalıyor ve partilerin çok dikkatli ve sonuna kadar oyların peşinde olduğu bir tablo çizmeleri şart. Hakkaniyetli, güzel bir seçim olmasını diliyorum hepimiz için. Bir sonraki videoda seçim sonucuna nasıl itiraz edilir, ne şekilde itiraz edebiliriz, itirazlı sonuçları nasıl değerlendirilir onları konuşacağız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.